Merhaba arkadaşlar. Bugün size editleri nasıl yap yaptığımı göstereceğim. Şimdi önce buradan çıkıyoruz. Bir tane fotoğraf indiriyoruz. Herhangi bir tane ben mesela şimdi Spike diyeceğim.
Bilgisayar kasasının içerisinde kadar toz kalktı.
Spike Brawl Stars diyeceğim. Mesela ben. Siz ne isterseniz yazabilirsiniz. Hatta görsellere gireyim.
Çok uğraştırdı çünkü. E haliyle biraz yoruldum.
Hadi lan. Sonra herhangi bir tane şeye basıyoruz. Bir tane şeye giriyoruz. Yani diyelim ben bunu beğendim. Üstüne basılı tutuyorsunuz şöyle.
İşte böyle. İnsanlar çoğu zaman paylaştıkları haberin doğru olup olmadığını merak bile etmiyorlar.
Tamam mı? Arkadaşlar sonra da sonra da fotoğrafınız iniyor.
Çok ilginçmiş. Bundan sonra bir şeyi paylaşırken mutlaka kontrol edip iki kere düşüneceğim.
Sonra da arkadaşlar
Bu haber de mi uydurma?
CapCut'a giriyoruz.
Yani herkese burs verecek. <laughs> Yani pek gerçekmiş gibi durmuyor.
CapCut'unuz, CapCut'unuz yoksa edit yapamazsınız.
Değiller mi?
Virüs mü? Ne virüsü?
Dur, sonra şablon yapmak istiyorsanız girin. Yani çalmak istiyorsanız girin.
Durum düşündüğümden de kötü. Haber değişerek her yere yayılmış. Herkes panik halinde.
Aa, çalmak çalmak istiyorsanız öyle bir şey yapabilirsiniz.
Oldu abi. İstersen internetin de fişini çekelim.
Yapabiliyorsan o da olur. E, kökten çözüm.
Bu iş öyle olmuyor abi. Bu tip yanlış haberler ne kadar çabuk yayılıyorsa etkisinin geçmesi de bir o kadar yavaş sürüyor.
Yeni proje yeni projeye gidiyoruz.
Peki ne yapacağız? Yetkili kişilere, haber sitelerine bir mesaj atacağız.
Ne mesajı?
Abimin bir özür videosu çekmesi gerekiyor. Her şeyin bir yanlış anlaşılmadan kaynaklandığını söyleyecek.
Arkadaşlar durun, internet çekmiyor.
E, bütün ülke bu haberi benim çıkardığımı mı öğrenecek?
Zaten öğrenecekler abi.
Başka şansın yok gibi Hayri.
Yoksa herkes seni uydurma haber yayan biri olarak tanıyacak. Ama bir özür mesajı yayınlar art niyetli olmadığın anlaşılacak.
Dur lan. Yeni projeye gireceğim maalesef. Siz yeni projeye giriyorsunuz. Orada işte fotoğrafları falan. Hatta ben size anlatayım. Geldi lan fotoğraflar. Hadi giriyorsunuz. Buradan fotoğraflarını seçiyorsunuz. Mesela ben en son bunu kullandım. Bunu kullandım. Herhangi bir tanesi seçiyorsunuz. Veya kendi etinizi yapacaksınız. Kendininkinizi seçiyorsunuz.
Ben tamamen yanlış anlamışım. O yüzden tüm Türkiye'den
Dur.
Endişelenecek bir şey yok. Virüs burada değil ve her şey yolunda. Herkesten
Hadi diyelim bir tane yapalım diyoruz.
Benim gibi tam olarak bir şeyden emin olmadan paylaşım yapmayın.
Ekle diyoruz.
Paylaştım, pişmanım.
Son, bakın sonrasında buna tıklıyorsunuz, uzatabiliyorsunuz, herhangi bir şey yapabiliyorsunuz. Altında ses ekle diye bir şey var, orayı tıklayabilirsiniz. Sonra ses diye bir şey var, ona tıklayabilirsiniz. Düzenle diye bir şey var, ona tıklayabilirsiniz. Yazılar diye bir şey var, ona tıklayabilirsiniz. Efektler diye bir şey var, öyle de yapabilirsiniz.
Ama en azından genel olarak herkes rahatlamış.
Yani yani anladınız mı?
Abi, yanlış haberlerle ilgili dediklerin artık kafana yattı mı?
Bundan, bundan sonra bundan sonra böyle yapın. Edit böyle yapılır. Hadi size bye.
Özür dilerim.
Hayri abi.